Pahalı. Hepsini ayamayın.
Anne, lütfen şunu alalım ne olur. Bak numaralar varmış, sayılar varmış. Alalım mı?
Yok yok kızım. Senin 82 var ya evde.
Lütfen almak istiyorum.
Ama atmadım ki çöpe ben.
Bir tane daha alsak.
O kızım pahalı.
Pahalı mı? Ya o zaman şundan alalım bak. Ha? Evet anne.
Bu makyaj malzemem o.
Evet, saç kurutma makinesi varmış içinde. Anne ne olur alalım.
Bu da pahalı.
Ne kadarmış?
105 lira.
Ne kadar?
105 lira.
105 lira mı? Ay anne çok pahalıymış. Şu kamyonlardan alsak olur mu?
Sen erkek değilsin ki kızsın.
Lütfen.
Kızsın kızım kızsın.
Niye, o erkekler için mi?
Evet.
Anne ne olur bunlardan alalım.
Aa, anne bak kızım. Su çiçek, su tokuyu adına yayayım mı? Çok tatlı.
Aa, bunlarda toka varmış. O zaman toka alalım anne.
Ne yayayım kızım?
Neyle alalım? Bak burada şu var penguenli, ondan alalım.
Peki anne.
Çok beğendim.
Ya da çiçek yayayım.
Hani çilekli nerede? Orada çilekli de mi varmış? Gördüm anneciğim.
Dur şunu ayamadım.
Alabilir misin sen anneciğim?
Dur şunu.
Anne şemsiye alsak olur mu?
Ay.
Ha?
Ay. Olmaz.
Anne lütfen.
Hayır olmaz kızım ya. Bak 105 lira. 5, 5, 5.
Ne kadarmış? 5 lira mı? 105 lira.
Evet.
Ya anne lütfen alsak olmaz mı?
Olmaz. Bize kızar ya denesek de kızar ya.
Ama anne sen de bana hiçbir şey almıyorsun.
Cips aldım. Bunu aldım.
Ama ben başka şeyler istiyorum.
İşte onu ayamayız. Şemsiye deneyesek kızar ya.
Anne lütfen.
Kızar ya, kızar ya.
Bir denesek olmaz mı?
Olmaz kızar ya.
Ya anne sen de hiçbir şey almıyorsun bana.
Bir kere kızmış, bir kere denemiştik, bir kere kızmışlardı.
Kim kızmıştı acaba?
Çektiler.
Marketçiler mi? Allah anne ya. Niye?
Bir kere Migros'a gitmiştik kızım. Orada sen çikolata almıştın. Fasulye, oyuncak almıştın. Dağınık cips almıştın. Üfleme oyunum geldi.
Çok mu oyuncağım var benim?
Evet.
Ama bir tane daha alsan olmaz mı?
Olmaz.
Anne hiçbir şey almıyorsun. Ben de üzülüyorum.
Aa kızım bak çok güzel bir mont var.
Evet çok güzelmiş.
Aslanlı. Bir de çok güzel kapıyı var.
Aslanlıymış. Aa kalpli de varmış. O da çok güzelmiş.
Ama aslanlı erkekler için.
Evet o erkekler içinmiş. Kalpli de kızlar içinmiş. Şimdi sen bana bir şey almayacak mısın anneciğim?
Yok anne, yeri için alacağız kızım.
Hı?
Bu benim için sadece. Bu benim için.
Ha, sen alacaksın. Sen kendini alıyorsun ama bana niye almıyorsun?
Senin çok oyuncağın var.
Ama sen de bu deterjanlardan alıyorsun hep.
Ama o benim kızım ya. Onlar benim.
Sen deterjan alıyorsan ben de oyuncak alırım.
Bunu sen bazen ayıyorsun, yaramazlık yapıyorsun.
Of tamam anne ya al. O zaman bir tane çikolata al.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet, cebindeki ozmoyu o zaman bana al. Tamam mı anne?
Tamam.
Teşekkür ederim anne.
Dur çıkartayım. Ah.
Evet, ver.
Cebime koydum.
Evet, teşekkür ederim. Parasını ödeyelim ondan sonra. Teşekkürler anneciğim.